Bir ara şu Türkçe hakkında bir şeyler yap artık lütfen ya.
Ben Türkçem hakkında mı?
Aynen.
Ya taktın Türkçeme taktın ya. Var mı böyle bir şey ya? Bırak beni bir sal abi sal. Kurtulayım senden artık yeter.
Dostum, aracı paramparça oldu.
<laughs>
Evet, arkasından da.
<laughs>
Siz benim arkamdan öyle gelirseniz
Dostum uçtu geçti bu araba.
öyle
Yalnız
Arabayı gördün mü?
uçarsınız.
Cengiz.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin, kalbime konacaksın.
Euro Truck Simulator 2'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün yanımda Gökdeniz ve Cengiz var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet. Bugün arkadaşların ikisinde de ses sıkıntısı var gibi. Biraz boğunuk geliyor sesler. Neyse.
<laughs>
Buluruz artık, bilmiyorum bir. Ya kaliteli mikrofon yok ya, o yüzden. Size buradan bir gönderme yapayım şöyle. Alttan alttan.
Ben aldım mesajı.
Tabii canım.
<laughs>
Hadi bakalım, yola devam ediyoruz. Castle'dan çıkacağız.
Tamam.
Nereye gidiyoruz? Kiel'e doğru bir yolculuk yapacağız arkadaşlar. Bakalım. Hemen şöyle bir yapıştıralım. Tamam kalkın. Çıkın, beni bekliyorsunuz ya.
Önden sen gideceksin ha.
Sen yolu bilmiyor musun Gökdeniz?
Bilmiyorum tabii.
Allah'ım pis fakiri. Kaç oradan. <laughs>
Nereye gidecek ya? Nereye gidecek?
Ne?
Ben nereye gideceğimizi bilmiyorum ki.
Kiel'e gideceğiz diyorum ya 2 saatten beri.
Hiç duymadım ki.
Ya bırak Gökdeniz ya. İşin gücün gavara ya. Cengiz sen yanlış döndün herhalde.
Yanlış mı?
Tabii sen yolun ortasında ne yapıyorsun ya?
<laughs>
<laughs> Araba <laughs> herif araba yola çekmiş.
Abi öyle siz beni takip edin.
Kaç oradan. Volvolu çocuk seni. Sen aşağıdan dön gel bakalım.
Tamam.
Bak.
Oo yanım hanım. Evet. Bakalım şimdi yola çıktık. Yavaş yavaş gidiyoruz. Umarım güzel bir yolculuk olur. Umarım muhabbetli bir yolculuk olur. Yolculuk olur.
Evet, aynen.
Beni bekleyin.
Tabii canım. Tabii canım. Kazasız belasız gideriz. Videomuzu tamamlarız. Muhabbetimizi ederiz. Beğenmiyorum artık. Yaparız bir şeyler. Şimdi şöyle bir çıkak kardeş. Hadi be yeşil. Bekletme beni bu kadar. Aynen. Seviyorum seni. Yeşil. Green.
Geldim.
Okey. Hadi bakalım. Hayırlı yolculuklar. Nereden nereye? Şöyle frenleyelim. Kırmızılarda beklemek gerek.
Ben uçtum.
Yeşil devam.
Devam devam. Hadi bakalım. Şöyle tapa basıyorum. Açıyorum abi. Okey. Burada az önce bana yazan arkadaşlarımız vardı alttan chatten. Kusura bakmayın cevap veremiyorum. Videodayken yazmıyorum daha doğrusu. Siz biliyorsunuz bunu. Anlayacağınız üzere. Devam. Takip ederseniz gelebilirsiniz. Videolarda beni takip yani gördüğünüz zaman takip edebilirsiniz. Trollük yapmamak şartıyla. Şimdi şu tapı kapatayım ben şuradan. Okey. Şöyle bir dönelim. Anlatın ya. Allah Allah. Konuşmadan yola mı gideceksiniz?
Valla dostum sen konuşuyorsun, o yüzden daha bir şey söylemedim.
Ben her zaman konuşayım ya. Biraz da siz konuşun. Allah Allah. Adamlara bak.
<laughs>
Ne haber Gökdeniz?
Şükür Levent, senden ne olsun?
İyi kanki, ne olsun ne olsun ya. Sürünüp gidiyoruz ya bile tırın kafasında.
Ne olsun ya işte.
Yani.
Aynen.
Yalnız
Aynen öyle.
Bir ara bir Türkçe hakkında bir şeyler yap be Levent artık.
ben tır muhteşem olmuş.
Ney?
Bir ara şu Türkçe hakkında bir şeyler yap artık lütfen ya.
Ben Türkçem hakkında mı?
Aynen.
Ya taktın Türkçeme taktın ya. Var mı böyle bir şey ya? Bırak beni bir sal abi sal. Kurtulayım senden artık yeter.
Dostum aracı
Evet.
<laughs>
paramparça oldu.
Evet, arkasından da
<laughs>
Siz benim arkamdan öyle gelirseniz
Dostum bu uçtu geçti bu araba.
öyle
yalnız
Arabayı gördün mü?
uçarsınız.
Burada.
Cengiz çok güzel durdu. Bak şu an karşıda ışığa kalktı.
<laughs> Bakıyor az bir dakika bir dakika.
Abi, abi, abi %100 hasar. Dorse %69.
<laughs> Tamam hemen hızlı kayıttan geri gelin.
<laughs>
Hızlı kayıttan şey yapın. Oyun yükle deyin geri gelin. Zor bir şekilde kendimizi topladık. Devam. Hadi bakalım. Ya abi yok böyle bir şey ya. Arkamda fazla gezme Cengiz.
Ya abi çok beter olduk ya. Dorse
Devamlı benim arkamdan sağ sağ sol gidin yani.
anladım.
Sağ şu. <laughs>
Konuşamadım ya.
O hep olan bir şey. Levent boş ver.
<laughs> Dorse'de %72'lik hasar var.
Vallahi ben de sıkıntı yok. Benim araba sağlam.
Benimki de sağlam şu an.
%3'e %3.
Ama nasıl oldu ya?
%0 yüzü de.
Ney?
Durum nasıl oldu ya? Ben çarpmama rağmen sen hasar almadın.
Aynen. Ben mazot alıyorum şuradan.
Okey.
Gökdeniz bir yavaş git be.
Hacı şu sefer bende baba var Allah diyemiyorum.
Sen Cengiz ne yapıyorsun? <laughs> Herif dibime girmiş ya.
<laughs>
Adama bak. Evet. Bu ekiple videoların devamı için like atmayı unutmayın. Biz çok eğlenmeye başladık. Gökdeniz geldi, tamam bizim iş ya.
Nereye gitti?
Yalnız Cengiz senin bu ses şeyini halletmemiz lazım.
Gök
Senden çok boğunuk geliyor ses.
Böyle net bir ses yok yani.
Anladım. Ya hava sıcak ondandır. <laughs>
Bak bazen çok net geliyor, bazen gelmiyor.
Anladım.
Hadi bakalım. Şöyle ben de açayım şeyi. Tamam. Süper.
Siz neredesiniz ya?
Ben mazot aldım ya arabaya.
Oho.
Ben sana boşuna mı dur diyorum.
Durdum zaten de.
Adama bak ya, bir de bize suç buluyor ya.
Ne bileyim.
Ortadan kaybolmuş.
Hep böyle bu ya, hep böyle yapıyor ya. Basıp gidiyor ondan sonra neredesiniz siz? Geliyorum, yürü. Gökdeniz.
Yola devam.
Gökdeniz.
Hı.
Benim desene ya.
<laughs> Benim.
<laughs> Eski Gökdeniz'i istiyor musunuz? Getireceğim geri, sıkıntı yok. <clears throat>
Öyle alışkanlıklarımız da vardı ya.
Abi 730 beygir hala size yetişemiyorum ya. İlginç bir şey.
Yok abi, bana yetişme imkanınız yok. Biz Gökdeniz'de hep hızlıyız.
Ulan ben iki. Bu sefer 750 ben iki.
Gökten...
Dostum yanında dikkat et. <laughs>
Durun la. Sağdan soldan. Olmuyor böyle. Aa bunlar beni geçiyor ya. Ana.
Tabii. <laughs> Seyri.
Aa. Olmaz. Abo. Ne yaptınız lan? Oyunu, arabayı bozdunuz.
Yalnız abi Gökdeniz Volvo'cu.
Ya bırak neyse, isotçu ya herif.
<laughs>
Acı biber yemiş çok yine.
He ya doğru dedim bak bileyim bu. Şimdi çok daha dedim.
Abi ben biliyorum. Bilmediğim bir şey konuşmam.
Abi düz mü?
Düz düz.
Düz düz.
Cengiz dediğin hiçbir şey anlamıyorum ya. Yemin ediyorum ya. Bu nedir abi? Ah bacağım kaşındı. Aa! Yiyorlar. Yediler. Isırıyor. Abi biz geldik. Kaçılın yoldan. Kaçılın yoldan, bela geliyor. Kaçın. Kaç abi, kaç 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 kaç. Sakın arkama arkama girmen. Düz devam. Düz devam. Yanlış girmeyin sakın. Bakalım biz bu halde...
Abi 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 yavaş.
Oh.
<laughs> Abi nasıl bir ya?
<laughs> Abi. Biraz hızlı girdiğimi farkındayım, evet. Bunu kabul edebilirim. Gerçek hayvan gibi girdim ya. O nasıl bir girişti? Bunu fark ettim. Bakın ne güzel arkadaşlar. Biz zarar veriyorsak kendimiz kendi kendimize veriyoruz. Hani milletin oyununu karıştırmak gibi bir amacımız yok.
Aynen.
Ya biz ne yaparsak kendimize yapıyoruz.
Buradan aşağı değil mi?
He dön.
Hı.
Ay, şimdi Kiel yoluna döneceğiz arkadaşlar buradan. 370 kilometremiz vardı. Bir 20-25 dakikalık bir video büyük bitmez sanırsam. Yanlış olmasın. Evet şöyle bir dönek.
<clears throat> Dediğim gibi videoların devamı için lütfen like atmayı unutmayın. Artık eğlenceli bir şekilde yolculuğumuza devam ediyoruz. Avrupa'yı Geziyorum serisini merak eden arkadaşlar olabilir. Ne oldu abi, seriye devam edecek misiniz falan diyen arkadaşlar olabilir. Avrupa'yı Geziyorum serisinin artık sonuna geleceğiz. Çok yakın bir zamanda final yapacağız. Onu da sizlere söyleyeyim. Ya, bitirme amacım şu. Gökdeniz'de DLC yok. O yüzden başka yerlere gidemeyeceğiz. Biz de usulcak yine Avrupa'yı Geziyorum serisini bitirelim. Ya da sezon finali yaparız, bilmiyorum. Gökdeniz'in çünkü 31 Temmuz'da ne olacağı belli değil.
Usulacak ne ya lan? <laughs>
<laughs> İdam edilecek mi haberimiz yok. Dar ağacına asılacak mı onu da bilmiyoruz.
Olabilir. Her şey olabilir. Her an her şey olabilir.
Her şey olabilir aynen. Her an her şey olabilir. O yüzden ben bir askıya alırmış gibi böyle bir hava yapabilirim yani. <clears throat> Bilmiyorum ya. Gökdeniz'e diyorum indirimlerde al şu DLC'leri. Ben diyor para vermem. Adam var ya, adam çok şey ya. Aç bir insan ya.
Tövbe estağfurullah. Ne alakası var?
Ya abi. <laughs> Şimdi sen aç olmuyor mu?
Yo ben gayet tokum şu an. Az önce yemek yedim.
Ay espriye bak abi. Soğuk bir espri yaptı oğlan. Bu neydi?
Hava sıcak ki biraz şey olsun diye.
<laughs> Tabii havayı biraz serinletelim diye değil mi?
Abi sizin tır kaçla gidiyor ya?
Aynen hava çok sıcak şu an.
Ben şu anda 150 tam.
Ben 250 üzerine çıkmıyor ya. Siz mesafe var tamam.
<clears throat> Şimdi şöyle bir devam edelim. Fazla arayı açmıyoruz ha. Aynı devam. 100. Dur bakayım lan. Oha ya, Gökdeniz nereye gidiyorsun arkadaş ya?
Yola gidiyor.
Gökdeniz de 150 ile gidiyor. Ben de 150 ile gidiyorum. Gökdeniz nasıl arayı açıyor?
İşte ben de 150 ile gidiyorum, ben de size yetişemiyorum.
Çok garip ya. Anlamadım gitti abi.
Aynen.
Ay yavaşladım hadi gelin.
Tamam yavaşlama lan.
Yavaşlarsan daha yetişemez.
Yani Gökdeniz beni biliyorsun.
<laughs>
Öne geçtiğim an tamam benim iş.
Ha.
Benim oyun bir daha tıkladı kendine. Ey, etti kaldı böyle. Ay ay. Vay be, böyle muhabbet özlemişim arkadaşlar, ne bileyim. Bu kadar.
Abi, abi düz değil mi?
Dümdüz devam ediyoruz bundan sonra, bir yere sapma yok. Bir sene oldu ya biz Gökdeniz'de video çekmeyeli. Bir sene abi. Az değil.
Aynen değil. Evet. Bir sene değil.
Düşünebileyim. Ben kanalı 13 Ocak 2016'da kurdum. 16 Ocak 2016'da ilk videomu attım. Daha sonrasında Minecraft videoları çekmeye başladık biz. Minecraft videolarında Gökdeniz vardı. Bakın. Daha kanalın ilk başlarında var. Gökdeniz vardı. Ya tabii ki de eski
Düz gidiyoruz da burada.
TH düz.
Hı.
Yani bir şey oluyor yani böyle hani özleniyor ya. Gerçekten muhabbet özleniyor.
Özlenir tabii özlenmez mi?
Az mı muhabbet yapıyorduk be?
<laughs>
Minecraft'ta ne yapıyorduk? Ev yapıyorduk. Evin altını kim patlatıyordu? Biri patlatıyordu.
<laughs>
<laughs> Ev yapıyoruz. Diyorum ki evin altı boş. Ne olmuş oraya diyor. Biri gitmiş evin altını kazıyor. Süperdi ya.
Güzeldi ya. Benim uçak hangarım vardı.
Güzeldi. Aynen.
3 ayda bitiremedik.
Biz bir anı craft server'ı açtık. Gökdeniz geldi uçak hangarı yapmış gitmiş. Ya abi <laughs> yok böyle bir şey. Adam admin ya, rahat rahat takılıyor öyle.
O uçak hangarının altında yalnız gizli şeyler de vardı.
Ben girdim hep oralara.
Yapma.
Gördün mü?
Gördüm ya. Delmiş delmiş oralara bir şeyler yapmış. <laughs>
Dostum benim araç yine takla attı. <laughs>
O sana özel bir şey zaten Cengiz. Ona yapacak bir şey yok.
O zaman
Ne yapayım? Konsolu kaldırmışım.
Canı sıkılınca takla atıyor herif.
duralım mı? Ne yapalım?
Burada yakın nerede var servis?
Servis vallahi bilmiyorum da biz bakayım kaç kilometremiz kaldı. 20 kilometre kalmış. Biz gelmişiz ya. İyi güzel. Vay
Tamam.
O zaman durmuyoruz.
be.
Ben durduydum.
Ben servise geçiyorum.
Durmayalım mı?
Yok yok direkt git Gökdeniz şehre ben.
Ben servise gidiyorum zaten.
Tamam. Bunlar durmuş mu la?
Kırmızı ışık yanıyor. Kırmızı ışık yanıyor. Kırmızı ışık.
Hop bir dakika ben şöyle bir gireyim. Düz gideceğiz Gökdeniz buradan.
Tamam.
<clears throat> Evet güzel bir muhabbetin sonuna geldik artık. Birazdan videoyu noktalayacağım. Şirkete gireyim arkadaşlar. Orada videoyu noktalayacağız. Bu arada çok güzel şeyler olacak. Bakalım. Ne gibi? Arka plan tekrar değişecek. Yani kaplaması değil. Dekoratif başka bir şeyler ekleyeceğiz arka plana. Değiştiriyoruz ya, bayağı bir şey değiştiriyoruz. Artık video formatlarını da değiştireceğim. Eskisi gibi değişik içeriklerde. Gökdeniz sapacaksın. Ya da düz git, düz git bak, düz git, yukarıdan aşağı dön gel.
Tamam tamam.
Hadi bak. Ben zaten videoyu bitireceğim. Eurogıdas'a gidiyoruz. Elma sebze yerine. Avrogıdas. Evet. Videoyu burada noktalıyoruz arkadaşlar. Güzel bir muhabbetti. Like atmayı unutmayın. Muhabbetlerin devamı için like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone ol butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Buradan kanala abone olup videoları izleyip video altından like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.